Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paralel evrende sicardi oluyoruz. Sicardi. Icardi'den forvet mevkini alacağız. Başına buyruk, bencil, tam bir Icardi olacağız. Ee, nasıl söyleyeyim size, serseri olacağız, it olacağız, kopuk olacağız. Ama ondan oluyor, her şeyden olacağız. En kötü biz olacağız. Bir herkesten pas isteyeceğiz. Her şeyi yapacağız. Hadi bakalım, bismillah. Ee, tabii ki profesyonel. Hmm, görüşmek en katısı olsun baba. En, en ilerisi olsun bakalım. En ilerisi olsun. Bütün maçlara çıkacağız. Antrenman yapmayacağız ve Icardi'den o formayı alacağız babacığım diyorum. Bu kadar. Her maç beş atsam Icardi'den formayı alamam mı yani? Merhaba baba. Merhaba merhaba aynen. Şş. Hadi hadi geç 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 buralara geç baba. Okey okey okey. Ben baba takımım benim bellidir. Yani. Türkiye değil babacığım. Türkiye değil. Ben buralardan gitmek istiyorum. Ben buralardan gitmek istiyorum. Yaban ellere gitmek istiyorum. Dünyanın en iyi ligine gitmek istiyorum. Dünyanın en iyi ligi bu arada İspanya değil, İngiltere'dir. <sighs> Kardeşim aktivite diyor burada. Ne diyor? Takım arkadaşım. Ben sosyal medyadan herkese dağıttım. Ben en iyisiyim dedim. Geldim dedim. Buradayım dedim. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Ben geldim babacım. Başlıyor muyuz? Dostluk maçı. Atla ve maçı yap. Çak. Dakika kaçta almış? altmış ikide almış. Sokan hocam. Okan hocam. Teşekkür ediyorum.
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Ben şöyle bir uzanayım babacım.
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion.
Şöyle üç beş atacağım pozisyona geçeyim. Bu arada benim kol çalışmıyor gençler.
Let's hope it's a good debut for him.
Birkaç tuş basamıyorum bunlara. on beş liralık kol var elimizde. Oynadığımıza şükür ediyoruz. Şu halimizde de hat-trick falan yaparsak zaten. Basayım onlara. Eh. Mertens'in yerini almış yine beni. Evet, şaşırdık mı? Yok. Bu arada ben hani oluşturmuştum.
Likes to run with the ball at his feet.
Sesim falan çıkmamış. Yeniden oluşturuyorum.
After the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
Yani hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Ananızı öldüreyim. Bir faul yapmayın. Dakika altmış beş oldu be. Dakika altmış beş oldu be.
Gol yiyeceğiz.
Well, in truth, it could have been more challenging for the goalkeeper.
Amına koyayım, at. Helal olsun oğlum benim be. İndir be. Uf. Uf. Erkek. Gidiyor tek başına yine. Gidiyor. Gidiyor. Çekti geriye. Çekti geriye.
Just the challenge that was required.
Çekememiş. Alırsın alırsın. Neyse ya. Zaten sana atacaklar illaki. Bekle biraz.
He's protecting it effectively.
Şu kolayı bir çekelim kameranın önünden ya. Bu ne ya? Kocaman şişe.
Good-looking move, this.
Yarım litre bardak mı olur?
And options in the centre. Will it be?
Bak.
Determined defending.
Gol yiyeceksiniz bak. Pas atın pas.
And time for the change now.
Kaganaykan. Ben pas istiyorum babacığım. Şş, rakip oyuncu bana pas at.
Short corner favoured.
Pas at buradayım bak. Pas at. Pas at. Gol atma. Gol atayım deme sakın. Pas at.
Great defending.
Ne yapayım ben mi savunayım? Ne yapayım yani? O ofansif forvet oyundan çıkmış. Ben mi savunacağım sizi?
Oh, he's lost possession of the ball.
Ananı sikim. Bana atmışlar topu. Farkında değilim.
twenty minutes to go.
Alayım onu. Attın oğlum. Ananı sikeyim. Boştaydık, boştaydık.
And in the right position to read it.
Oğlum herkes atıyor pası ama ben... Aha. Aldım oğlum. İşte benim oğlum.
Now, what can they produce on the flank?
Çekti geriye.
He has time to play it over.
Pazara. Birinci evladımızı pazara yolladık.
Oh, beating his opponent with ease.
Şutu çek.
What a block! A chance now with the corner.
Şanslısınız. Şanslısınız.
Let's see about the delivery. Oh, really good header. Really fine goalkeeping.
Bu nedir oğlum? Kalede pıtırçıya var ha. At bana pas, at bana. İndir oğlum. Oy.
Well, there was impending danger, but good defending.
Oy, oy, oy çok güzel vurdu. Oturdu da. İşte. Kardeşim defansa mı geleyim? Onu mu istiyorsunuz?
Good technique displayed. Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Ha bana pas at, bana pas at. Mükemmelsin işte benim oğlum.
And the referee blows for a foul.
Bak bana faul yapıyorsunuz bak. Bak. Of, duruşa bak. Asalete bak.
Just knocked it out of there.
Çok iyisin. İş aktı. Anladınız.
Gregoritsch. Well, possession lost, intercepted. The verdict is offside here.
Bencil. Bencil olacaksın. Şerefsiz olacaksın. Çekeceksin sağına.
Now, who can he play it to?
Gömçüreceksin o topu. Benim yapacağım şeyi sen neden yapıyorsun?
Oh, good save. Well, you just never know about chances near the end. You've got to be opportunistic.
Gel gel gel, buradayım buradayım buradayım.
Will this corner do it?
Of, gelişine
Excellent block. Just can't get it past them. Well, unable to direct it on the target, and a goal kick to come.
çok az farkla. Bencil olacaksın. Kaleci bana at. Hadi rakip kaleciye pas at. Bana indirin oğlum.
Just ten minutes to go.
Allah kahretsin.
A move of promise. Is it going to end with them scoring the winning goal?
Tam da işte benim oğlum diyordum.
Well, mopping up defensively.
Gol yediniz.
Well, giving it a go in his quest to grab the first goal of the contest.
Gebermişsiniz. Dakika seksen iki oğlum. Sokan hoca bizi sokar ha. Pas atın lan.
Well, there's been some half chances, and that was another one.
Çabuk.
He just couldn't keep it on target.
Hocam buradayım. Pas at. İndirdim. Çabuk oğlum. Geri at. Geri. La geri zekalı.
And they've given back possession easily.
Geri at. Geri atmak çok zor değil. Beni getirtmeyin oraya.
Really fine piece of defending play to break it up.
Beni getirtmeyin oraya.
And continues his run.
Oğlum ben bir, bir bak biri yetmiş yüz on kilo abi adam çıkın lan.
But they dealt with the threat posed. Nicolas Höfler.
Nasıl o adama geçiyor top? Geri mi geleyim illa? Ne kadar geri gelmemi istiyorsunuz?
Well, showing really good width here.
Bencil olacağım. Bencil olacağım. Pas atmayacağım.
Well, really rifling that one in, and he didn't miss by much.
Hadi oğlum. Bakayım Okan Hoca'yı ne kadar sinir edebiliriz. Koş oğlum koş. Lan oğlum.
That's a good-looking ball.
Bizim atmamız lazım golü.
Can they nudge in front late on here?
Bizim atmamız lazım. Geri pas at.
And the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
<laughs> Geri pas istiyorum. <laughs> İndir oğlum ha. İndir. O, hadi.
Well, we know they can pass the ball better than this.
Al o, al o topu bana pas at. Alın şu topu bana pas atın. Alın şu topu bana pas atın. Bencil olmayın. Arkadaş olun. İndirdin. Çok iyisin.
So two minutes to be added on at the end. And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Offside, offside. Topu almam lazım. Topu almam lazım.
La o topu alsanıza, topu alsanıza oğlum.
And he has options available.
Oğlum Sokan Hoca bize soktu. Allah'ıma kitabıma soktu bize.
Well, he saw the situation developing. That's it.
Atıyorum, pas atıyorum.
The referee brings the action to an end.
Şamarı yiyeceksin ha.
Well, the main thing is he's got his senior debut under his belt. Interested to know what you made of his performance.
Tam istediğim kariyer.
Well, it was a fairly quiet...
Gol atamadık, biraz planlar yerinde değil ama. Olsun. Anasını bile öldürdüm. <laughs> Hocam. Sprint, sprint, sprint. Atla ve direkt maça git baba. Antrenman antrenman neymiş oğlum? yetmiş sekiz aldı. Allah belanı versin. Sokan Hoca Allah belanı versin. İki gol atayım da şimdi beni nasıl alıyorum bak oyuna. Sağ olun Sokan Hocam. Hmm, bunları geçe, bunları yaparız ya kanka. Ben bunları yükseltemiyorum çünkü kolum on liralık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Baba bir saniye. Şu aç bakayım ortayı.
Now sending it in.
Bir röveşata ha.
Clearance needed to be better.
İndir oğlum bana. Mükemmelsin.
Gives it a go.
Vurdum.
Fine goalkeeping to push that away.
Şanslılar babacığım. Şanslılar. Koştum.
Well, let's see what they have in store for them on the break. Well, they need to get bodies back. Well, it was a superb counter-attack. Not such high marks for the finish.
Well, the build-up to the shot was great. Good defending, quick transition and excellent movement. It just needed a much better finish.
Well, we're inside the final ten minutes in this one.
Top kaybına bakar mısın ya?
Well, annoyingly giving it away. And players waiting in the centre. And he's made headway. Well, they'll take efforts like that all day long.
Hocam at, hocam at. Mükemmelsin Muslera. Oğlum indirdim.
Tete.
Çok iyisin.
Well, spot on with that challenge.
İndirime bindirim var.
They're on the scent of a winner late in this game.
Oğlum defanstan gelip ben mi çıkartacağım topu lan?
Kerem Demirbay.
Ya ne yaptık ya?
Well, terrific defending to stop them progressing.
Salak mısın bana atıyorsun orada topu? Ben sana pas mı istedim?
Muriqi.
Vedat Muriqi mi? Şaka mısın?
Teammates available.
Vedat Muriç mi? Şaka mı?
But he tried to put everything into the shot, but couldn't find the target.
Ama onlar bize gol atmadan bizim onları saplamamız lazım. At hocam, at hocam. Muslera gönder.
Well, they've decided to make a change.
Well, we've entered the final five minutes.
Bak nasıl kayıyorlar ayağıma bak.
Plenty of options.
Şerefsizler.
Well, it came to nothing in the end.
Hayır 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 hayır.
Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect.
Offside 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 offside.
And offside it is.
Allah Allah. İkiletme hoca ya. İkiletme hoca ya. Gel oğlum.
And he read it well, intercepting it.
Orta ile geleceksin. Geri zeka. Evet mükemmel.
And nicely over the top.
Koş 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 koş.
And the search goes on for a winner.
Sakın.
Time is tight.
Geri gel.
Must take the lead here. He'll be breathing a sigh of relief.
<laughs>
Ball one. An example of how to press.
Evet, bütün pozisyonun içine sıçtım.
Zaha. Chance here.
Ben attım.
And a goal!
Ben attım.
This is why we adore this game.
Sokar diye.
Late drama, and now they're in front.
Bencillik yaptım. Ben attım. Onu attırmadım. Burada ben varım.
Well, underway again.
Sıçar diye.
It's a narrow two one lead as things stand.
Pozisyonların içine sıçar diye ama kendi golü atar diye.
Vedat Muriqi.
Evet. Vedat Muriç. Seni de sevmezdim. Takımını da sevmezdim oğlum.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Evet. Ünsüz topçu Vedat Muriç'in eski takımı neresidir?
Well, there to intercept.
Ünsüz bir takımdır. Haha. Uf. Buna ne öldüreyim? Ne oldu?
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Maç bitmiş babacığım ya.
Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually get the best.
Sokan hocam nasıl çaktım? Nasıl çaktım babacığım maç bilgileri? E? Ha, anladım abi, anladım, anladım. Maçı kazandık sonuç olarak. Biz böyle yaparız işte. Beni arıyorlar. Efendim, efendim. Evdeyim. Kapat. Arkadaşlar, ee, yukarıdan arıyorlar. Evet arkadaşlar, ee, kariyerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sıçardi buraya kadardı.